Ver abi, doldur abi.
dört kilo, dört kilo.
Et balık ye. Dur. Bir abi. Et tavuk yeme balık ye abi. Et tavuk yeme balık ye.
İyi, iyi, iyi.
Kampanya yüz lira. Ver abi, ver, millet gitsin abi. Ver abi. İyi oldu mu abi? Abi gel.
Acayipler.
Leblebi gibi leblebi. Tut abi, leblebi gibi hamsi.
Karadeniz, Karadeniz.
yüz T L abi. Bu memleket bu hamsiden yesin abi. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Evet. Maşallah denizlerimizde bolluk var, bereket var.
Oğlum konuşta biraz balık.
Leblebi gibi abi, leblebi gibi. Ne tavuk ye ne et ya bu Karadeniz hamsisinden ya abi. Balık demek sağlık demek abi.
yüz lira abi. Kaç kilo abi?
Haftada iki sefer balık, ömür boyu sağlık. Veriyes.
Dayı konuşacak mı?
طب زود لك السمكة.
Abi yok parayla iki yüz elliye verdiğimiz zaman. Evet.
yüz lira, hamsi yüz lira.
Orijinal Karadeniz hamsi yüz lira. Hoşça kalın. Allah razı olsun. Haftada iki sefer balık, ömür boyu sağlık abi. Haydi. Karadeniz'in kuru fasulyesi abi. Yok inanmıyorum vallahi. Sağ ol. Dur bekle. İtibariyle cuma, cumartesi günü de bugün olmak şartıyla yüz T L'ye indirdik.
Dün yetmedi.
Tüm Kilis halkı taze balık yesin diye, yani balık kültürümüz daha da gelişsin. Kilis'in e, son zamanlarda yani et, tavuktan daha da ileri balık kültürü oluşuyor. O yüzden tüm Kilis halkı taze balığa doysun. Yeni yetişen çocuklarımız, gençlerimiz yani balığa alışması için böyle bir proje yaptık.
Kampanya yaptınız.
Kampanya yaptık, evet.
Yani tüm halkı bekliyorsunuz.
Tüm Kilis halkını da bekliyoruz yani.
Balıkını.
Balığa ilgisinden dolayı da teşekkür ederiz.